Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Disney Plus. Bildiğimiz üzere geçenlerde Disney Plus Ermeni baskılarıyla Atatürk dizisinin yayınını iptal etti. Ve gelen tepkiler üzerine yeniden yayınlama kararı aldı. İlk 3 bölümün 3 Kasım Cuma günü yayınlanacağını duyurdu. Türkiye'den Atatürkçüyüm diye geçinip bu olay kendi cepleri adına ses çıkarmayan birçok ünlü bayağı bir tepki aldı. Bu ünlüleri öyle Atatürkçüyüz, böyle atacıyız diyemeyeceklerine eminim. Ha, belki de derler. Disney R yapmış gibi görünüyor. Ver mehteri kardeşim. Diğer bir konu ise Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanı adayı olacağı iddiaları. Sosyal medyada gördüğüm kadarıyla bayağı bir tepki var ve kazanacaklarını ben de düşünmüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifa etmemesinden dolayı yerel seçimlerde ağır AK Parti galibiyetiyle sonuçlanacağını düşüncesindeyim. Bakalım seçimde bizi neler bekliyor. Sal bizi dede, yeter.
Oğlum aday olma, olma, aday yırtacağım, yırtacağım, aday olma, olma. Senlik işler değil, olma. Hayat.
Bir başka konu ise sıcaklar maalesef. Son yıllarda gördüğüm en sıcak yıl olabilir. Motorla gezip biraz serinlemek istedim. Yüzüme vuran sıcak havadan bayılıyordum neredeyse. Ne bir klima ne bir vantilatör. Soğuk duş hiçbiri kesmiyor. Akıl almaz bir sıcak var. Allah yardımcımız olsun. Bugünkü konular bu kadardı. Bu kanalın ilk videosu olacak. Seneye izlediğimde ne videoyu beğeneceğim ne de ses kalitesini vesaire. Zaten şu an bilgisayar çalışıyor. Bilmiyorum, belki sesi geliyordur. Hip montaj programıyla halletmeye çalışacağım, sesi gidermeye çalışacağım. Şimdiden gelecekteki bana selamlar. Sizlere de iyi günler dilerim. Hoşça kalın.